Türkiye'de denenmemiş bir şey yapılıyor şu anda. Bir sivil toplum kuruluşunun işbirliği zeminini hazırladığı katılımcı, şeffaf bir süreçle Türkiye'nin gerçekten tarihi manada zengin, geçmişiyle gerçekten özel bir yere sahip olan Antakya başta olmak üzere Hatay'ın planlama ve tasarım işlerini böyle bir yeni bir modelle hep birlikte ortaya koyuyoruz.
Bizim aslında her birimizin kendi uzmanlık alanlarında söyleyecek sözleri var. Bunu bir araya getirip hep beraber bir hedefe doğru nasıl yaparızı tartışarak yaptık. Yani katılımın da daha üstünde olan, daha proaktif olan bir süreç yönetmeye çalışıyoruz ve bunu da şeffaf ve tartışma ortamlarında yürütmeye çalışıyoruz.
Nasıl suyu kaybetmeden hem sarnıçlar ve kapalı sarnıçlar yapılabilir? Esasında bu fikirler dünyada şu anda yapılan ilimiz içinde önemli fikir diye düşünüyoruz.
Aklımıza gelen şey temelde şu: bir kentin entegrasyonu o kentlinin birlikte bir şeyler yapabilecekleri bir ortam yaratmak. Yani o entegrasyon böyle sağlanabilir.
That we see today with such energy, but in the same time rebuilding the city where it was, enabling the life once again that it was for momentary just lost, but bringing it back together with a contemporary intervention, but learning directly from the past.
Burada asıl merak edilen şey şu, sınırlı bölgede kalınınca aslında bu tip bir sorun çıkabilir. Hani çalışma alanı ya da işte müdahale alanı diyelim genişletilirse muhtemelen bu aşılır.
Türkiye Tasarım Vakfı sadece master planı mı hazırlıyor yoksa yapıları da mı tasarlıyor?
Master planını Hatay'ın sorumlu kılındık Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından ve ilçe merkezleri, yani Antakya merkez, Samandağ, Kırıkhan, Hassa ve İskenderun merkez ilçe merkezlerinin tasarımı. Buralarda mimari projelerde, işte burada salonda da bulunan mimarlık ofislerinin marifetiyle üretiliyor.
İstediğimiz şey yeşil alanı, kamu alanlarını arttırmak ve bunların birbirleriyle bağlantısını sağlayıp kentsel yaşamın kalitesini arttırmak.